Zoru hemen başarırız, imkansızsa biraz zaman alır. Kendilerini böyle tanımlıyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin birliği olan Bordo Bereliler. Irak'ın kuzeyinde kara harekatı öncesi Bordo Bereliler terörist inlerinin yerini tek tek belirliyor. Pazar günü başlayan topçu ateşi ve F on altı bombardımanı Bordo Berelilerin verdiği koordinatlar üzerine gerçekleştiriliyor. Peki Bordo Bereliler nasıl yetişiyor? Bu birliklere öncelikle gönüllüler alınıyor. Gönüllü subay ve astsubayları üç buçuk yıllık insanüstü bir eğitim bekliyor. Kara, deniz, hava üç ayrı dalda kırk yedi değişik kursu bitirmeleri gerekiyor. Bordo Bereliler bu eğitimin sonunda her türlü savaş makinesini ve silahı kullanır hale geliyor. Silahları tabii çok özel. Gece görüş dürbünleri, uzun menzilli suikast silahları bunların en başında gelenleri. Ama en büyük silahları kendileri. Zorlu eğitim sonunda günlerce aç yaşayabiliyor, her türlü fiziki koşula ayak uydurabiliyor ve iki buçuk kilometreden attığını vurabilir hale geliyorlar.
Ağır silah uzmanı komutanım. Hafif silah uzmanı.
Etten tank haline gelen Bordo Bereliler vücutlarının her bölümünü öldürücü bir silah gibi kullanabiliyor. Çarpışma sahasında bir Bordo Bereli'nin karşısına çıkan düşmanın hemen hemen hiç şansı yok. Hayatta kalmanın tek yolu bir Bordo Bereli ile karşılaşmamak için dua etmek. İşte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin gücü olan bu birlikler bu özellikleriyle şimdi Kuzey Irak'taki teröristlere korku salıyor.